Arkadaşlar merhaba. Bugün bugün ilk yüklediğim aman videoları inceleyeceğiz. İlk yüklediğim ilk yüklediğim ilk ha, neydi ya? He. İlk futbol oyunum bu. Bakalım bakalım bu on üç Aralık'ta kaç tane video attım? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane gol atmışım. Şöyle yirmi sekiz Ekim ile iki Ocak iki bin yirmi beş arası video çekmedim. altı günde video çekmedim. Sonra ise üç tane video attım. Ondan on bir gün sonra video attım. Ondan sonra da yedi gün yine aynı yine aynı yirmi bir, bir gün sonra attım iki tane. Bu, bu da benim arkadaşımdan çalma. <laughs> Bu da direkt bu benim video. Bakın bu da benim videom. Şu olmayan futbol biri saymazsak direkt benim. Onu yirmi Ocak'ta çekmiş, yeni buldum. yirmi Ocak'ta çektim, o yüzden böyle yapabildim. Toti'nin geri gelmesini çektim. on iki dakika. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi yüz onuncu yılını kutladım. O zaman on sekiz, on sekiz, on sekiz Mart'ta. yirmi bir Mart'ta video attım. yirmi beş bir Nisan. Estetik Boy ile ilgili video. Simon, Simon'un müziği. Roblox için on onu da iki, üç, dört Nisan'da attım. yirmi dört gündür video çekmedim. Ardından on üç Mayıs'ta çektim. Ondan sonra ise hmm, neydi ya? Heh. Ondan sonra yine video attım. Neyse onun bölüm ikisini çektim. on dokuz Haziran on dokuz Haziran'da yine bir tane çektim. Ve yine bir tane çektim ve onu izliyoruz. Evet arkadaşlar bakalım.
Ben de anlamadım. Hayır, zıplatan ne alaka? Bendeki en sevdiğiniz videolar ne? Yorumlara yazın. Ee, bir de büyük hayaliniz kim, onu da yazın yanında. Ve büyük hayaliniz nedir? Bunu da yorumlara bekliyorum. Arkadaşlar size size güzel günler dilerim.